Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bugün, e, bugün sizlerle Minecraft P V P Texture Pack tanıtım serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle tanıtacağım e, Texture Pack'in adı Rain P V P. E, biraz bahsedeyim. Ha, e, Game of sıfırdaymışım. Şuradan. Evet. E, biraz bahsedeyim Texture Pack hakkında. Arkadaşlar, e, şöyle zaten görüyorsunuz kılıçlar. E, e, kılıçlar şöyle. Gold, Stone değil, e, wooden, stone, iron ve diamond. Ne yapıyorum? Hı, şöyle. E, hemen şunları göstermeden e, şey bahsedeyim. E, bu texture pack hiçbir şekilde kasılmaz. E, hani, e, şu an dünyanın e, bana göre en iyi default e, P V P texture pack'lerinden biri diye düşünüyorum. Ayrıca çoğu YouTuber da e, bu konuda hangi, e, hemfikir, en azından e, e, çok kaliteli bir texture pack olduğunu herkes biliyor. Neyse geçelim. Şöyle. F N S Mor. Şöyle göstereyim. Şimdi bildiğiniz P V P texture pack'i şuralarda göstersen, e, şu altta görüyorsunuz. E, önünüze geçmeyecek şekilde. Şöyle tamam. Ops. Şöyle. Tamam. Olta. Olta default. Şöyle görüyorsunuz gölge efekti işte. Şimdi yay, e, yayda bildiğiniz sadece şey verilmiş, e, renk verilmiş efekt olarak. Yani default ama hoş bir görüntü yani. E, tüm renklerin birleşmesi ayrıca e, ona F P S düşür, düşece, e, düşeceğini düşünmüyorum yani. Düşeceğini düşünmemek. E, şöyle e, şeye gö-, e, partikülleri görüyorsunuz. Ok ve e, Ender Pearl'le default. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi. Tamam, alalım. Şimdi şunları gösterelim. Şu jump bottle yani normal. E, default. Regeneration effect şöyle. E, normal particle'ın e, kıpkırmızı olanı. Anladık. Şöyle. Şimdi Creative moda geçelim. Tamam. Şimdi sıra yemekler geldi. Şöyle şey yapalım.
Tamam. Şimdi yemek, e, yemekler e, klasik default, sadece Gapple göstereyim. Gapple e, default. Şöyle görüyorsunuz. Atalım. Şimdi zırhlar. Zırhlar default. Görüyorsunuz şöyle. Default. Şimdi partları gösterelim. Şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle. Kritik de şöyle. Şunları öldürelim. Şöyle. Ee, şimdi güneş ve ay gidelim. Gece. Nasıl, e, default bu da. Dediğim gibi back yazıyor. Night, day. Şöyle. Güneş yine aynı. Şimdi back yapalım. Um, başka e, bahsetmem gereken şey evet şu kaldı. Şurayı görüyorsunuz. Buraya e, rengarenk gökkuşağı renginin. Ve e, altı görüyorsunuz yani. Şuraları görüyorsunuz. Altı e, enchant şeyi falan, e, cam falan, e, rengarenk bildiğiniz ama renk açmıyor.
Savoring this moment.
O çok garip geldi. Nasıl yapmışlar ben de bilmiyorum.
Is this our last goodbye?
E, neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
I thought we loved each other.
E, linki açıklama kısmında var.
I guess one of us lied.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı görüşmek üzere.
So please just pull away.
Hoşçakalın. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. E, linki açıklama kısmında var.
I can't look you in the face.
Teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
I don't wanna have to lie.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wanted this love to survive. Now when I look in your heart, I feel paralyzed.